Terörist başı şehitlerimizin katili Piç Apo için sayın ifadeleri kullanılıyor. Meclise davet ediliyor. İlk başta şehit aileleri, daha sonra gaziler gerçekten bu konuda çok üzülmüşlerdir. Biz hiçbir siyasi partiye bakmadan bu konuya tepki gösteriyoruz. Apo'nun yeri meclis değil, sarı torbadır. Türk milletinin görmek istediği manzara onun ölüsüdür. Şimdi onu meclise davet edip orada konuşma yapsın deyip kadim Türk devletini bir teröristin çağrısına mecbur bırakmaya çalışanları buradan şiddetle kınıyorum. Apo ne Kürttür ne Türktür. Gayri sahi mezhebi it oğlu ittir. Yeri de Türk milletinin ayaklarının altıdır. Son günlerde bu açıklamalardan sonra, siyasetçilerin yaptığı açıklamadan sonra bazı sözde gazete paçavraları ne diyor bakın burada? Kürdistan İşçi Partisi lideri diyor. Eli kanlı bebek katiline bir siyasi kimlik kazandırılmak isteniyor. Bunu da alttan alttan dillendiriyorlar. İnternet gazetelerinde Kürdistan İşçi Partisi lideri deniliyor. Bu namussuz, şerefsiz katil için. Biz buradan bu duruma tepki gösteriyoruz. Burada hiç kimse böyle bir şeyi kabul etmez. Ben Türk milleti adına burada ses olmak istedim. Esas burada şehidimizin yakını abisi var. Bu memleketin gerçek sahibi kendisidir. Siyasetçiler değildir. Bu devlet ilk başta şehit yakınlarının, sonra ise Türk milletinindir. Onun için sözü şehit yakınımıza bırakmak istiyorum.
Kardeşim, bu vatan toprağında düşeli 30 sene oldu. 30 senedir her günümüz 30 çarpı 365. Gözümüzün yaşı dinmedi. Bedeli bu adamın asılmasıydı. İçimizin soğuması için bu adamın ölmesi. Sarı torba bile buna çok. Gazze'de çocuklar kefensiz girerken bu adama sarı torba lüks. Bu adamı içeriden çıkarttırıp yetmeyip bir de Gazi Meclis'in konuşturulması, orada milletin sesine güya kulak verilmesi yazık değil mi bize? Biz neyin bedelini ödedik? Niçin gazilerimiz kolunu bacağını hayatını bıraktı? Şehitlerimiz niçin toprağın altında? 20 yaşındaydı benim kardeşim öldüğünde. 30 senedir bizim her gün içimiz kana alıyor. Biz unutmadık. Unutmayız. Bu devlet şunun bunun partisinin değil. Asli vatandaşlarının, kendine Türk'üm diyen, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, bütün asli unsurlarıyla hepimizin, bunların değil, bunların değil. İçinde birazcık Allah korkusu, birazcık vicdanı, vatan, millet, bayrak sevgisi olan Bu sözlere sessiz kalmaz. Şu namussuzun içeriden çıkmasına sessiz kalmaz. Asla susmayın. En az bunlar kadar cesur olun. Biz cesur olduk. Bedel ödedik. Sessiz kalmayın. Yanımızda olun. Arkamızda olun. Bize bu nişanı devlet verdi. Bize bu nişanı devlet verdi. Hiçbir siyasi parti, hiçbir siyasi parti lideri değil, devlet verdi. Şanla, şerefle taşıyoruz. Ömrümüzün sonuna kadar da taşırız. 3 evladım var. Vatanın her bir karış toprağına canımla kanımla feda olsun. Ailem feda olsun.
Hepsi de feda.
Ama bunlar için değil. Bunlar için değil. Susmayın. En az bunlar kadar siz de cesur olun. Bugün bize ise yarın size. Evladınıza değilse torununuza. Kendinize değilse eşinize. Susmayın. Sessiz kalmayın. Ardımızda durun. Bunlara prim vermeyin. Sizler de yanımızda olun. Söyleyeceklerim bu kadar.
Birisi meclise davet ediyor, birisi de devlet veriyor. Devleti veren namusunu verir. Öyle bir dünya yok. Kan hakkı bizimdir, milletindir, şehit ailelerinindir. Kan hakkından ancak biz vazgeçeriz. Bu memleketi de kanla aldık, kanla veririz. Öyle bir dünya yok. Buraya provokatörlük yapmaya da gelmedik. Herkes yerini bilsin. Devletin sahibi siyasiler değil, Türk milletidir. Apo piçini de tanımıyoruz. Yak abi şu şerefsizi. Siyasiler bizim adımıza devlet verip devlet almasın. Yak abi yak.
Bizi bu dünyada yakanların sonu inşallah ahirette böyledir.
Ne Apo'yu ne de onun gazete paçavralarını tanımıyoruz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez. Vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Ölmez. Vatan bölünmez.
Apo piçtir, piç kalacak.
Apo
Apo piçtir, piç kalacak.
kalacak.
Apo piçtir, piç kalacak.
Meclis kendine gel.